Arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir video çekeceğiz. Ee, bugün yani Ge- Gale ve Gene ile oynayacağız. Ee, tek hesaplaşmaya girelim ve maçlara başlayalım.
I'm a coming, I'm a coming.
Jesse gel.
Jeez Louise.
Ah, yanlış vurdum.
Darn.
Neyse, ilk şey yani ilk sonuncu olduk. Yani orada e, sandığa vurdum adamı vuracağımı otomatik vuruş yüzünden. Neyse, kötü bir başlangıç yaptık ama
Slow and steady wins the race.
internet biraz kötü. Ya. Gale'ın bu sesini ilk defa duyuyorum. Oho diye. Valla ben bu B'yi bekleyeceğim. Ah. Ne yapıyorum be ya? Ya. Neyse. Şimdi Gale'la oynamayacağım.
I'm a coming, I'm a coming.
Şimdi ee, ya da Darryl alalım. Ben Darryl'i bu haritada seviyorum. Daha doğrusu hesaplaşmada. Az kupalarda Darryl bence kasmak için iyi. Bu arada eşleştirme neredeyse bulunmadı. En sonunda bulundu. Şimdi şu Rosa'yı ben alalım, alayım. Aa! Bir güzel maç yapamadık be. Şimdi tekrar oynaya basalım. Bir güzel maç yapamadık ama neyse. İnternet kötü olduğundan zaten iki maç gitti. Bir kere de şanssızlık. Bir de bu maç. Şimdi şu Carl'la e, Rosa birbirine girdi. Tek ulti de aldım. Rosa kaç yükmüş? Bir yük. Tamam. Jesse'lerden kaçacağım. Ultim de dolu.
Birazcık pusacağım çünkü Darryl biliyorsunuz ki pusma karakteri ve bedavaya iki yüz. Ve Rico'yu aldık ve birinci olduk. Bu arada iki yüz ellilik görevi tamamlamak üzereydik. Bir maç kaldı. Bu arada klanımıza gelmeyi asla unutmayın. Bu klanımız. Bu da benim hesabım. Bu da kuzenimin. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın.
Totally legit pirate over here.
Ve oradaki bir gale var. Dostluk yapacağım. Vallahi kendisi isterse dost olur. Yoksa düşmanlık. Şimdi gale beni aslında paklar da iki de alırım. Abi. O neydi be? kırk iki canı kalan adam, adam ulti attı. Kurtardı kendini. Bakın o karla dikkat edeceğim. Çünkü iyi yani ben onu pusuda bekliyordum. Ultim dolsun sana geleceğim Gale. Bu arada büyük hesabımda Tüccar Gale var. Sizinle oynamayı çok bekliyorum. Klanınıza gelin. Hatta bazen I D'lerimizi söyleyeceğiz. Arkadaşlık da atabilirsiniz. Ve şu Gale'ye gireceğim. Yanlış attım ama yine de yo, yine kırk sekiz canla. Ve bu sefer aldım. Adam üç kere üstüme ulti attı yani. Ve bunu yenmemiz imkansız neredeyse. Belki yeneriz ama evet yenildik. Zaten zordu. dokuz yük kal. Böyle yani üç yük Darryl'i kesinlikle alırdı. iki yüz ellilik bir görev tamamladık. Bakalım kutu açacak mıyız? Evet açacağız. Bakalım kademede ne varmış. Ve savaş kutusu. Hiçbir şey çıkmadı. Ama yine de yetmiş altın verdi beleş kutudan. Bu güzel. Ee, şimdi Darryl değil de farklı bir karakterle mi kalsak diyorum. Mesela bu. Şimdi bul alalım. Ve bulla kasacağız. Biraz da bulla oynayalım.
Ben yakın menzilli karakterleri el, e, zor, kötü oynuyorum ama onla, e, büyük hesabımda hep onları beş yüz yaptım yakın mesafe. Yani ondan biraz ilginç oluyor. Ama ben yakın mesafelerde kötüyüm. Herhalde adam bug'a girmiş. Evet, bug'a girmiş kesin. Ya da oynamayı bilmiyor. Bot da olabilir. Evet, şu Barley'e dikkat edelim. Çünkü Barley burada beni paklayabilir. Bu arada niye Ali Berat Oyun? Çünkü eski kanalımın adı. Ama o kanalı sildim. Silmedim de bulamıyorsunuz daha YouTube'da. Videosu yok çünkü. Neyse kaçtık e, bu, Bo'dan. Bo bizi zaten alır. Alabilir yani. Çünkü biz bizim yakınımıza gelmesi lazım. En azından menzilimin yani buraya gelmesi lazım menzilin sonuna kadar en azından. Şimdi o Colt öldü, tamam. Beleş yük. Beleşe büyük. Bo sen ulti attın da. Ulti bana ne yapabilir? Hem patlatırım. Ya bu kadar kolay yani. Bir gel. Ka- ne kaçıyorsun? Gelsene meydana. Gel meydana. Gelsene meydana. İlla geleceğim. İlla öleceğim ya. Zaten Supercell'in sıkıcı yanı bu. Yani hep yakın mesafe veriyor. Yakın mesafeleri de uzun mesafeye ölüyor. İyi bile olmaz. Tamam. Şimdi yendik. on bir yükle. Evet. Kutumuzu da açtık. Hiç yıldız puanımız yok. Hep harcamıştım. Aslında e, şampiyonluk mücadele olsa, o, mü, mücadelesi olsa güzel olurdu. Ya en azından şunu açardık. Ya da belki şunu. Ya oran bayağı bir yüksek, efsanevi oranı. Süper Ender iyi. Ama destansı ile gizemli çok düşük. Evet, hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın.